Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ev yapma oyunu oynuyoruz. Ve ilk evimizi yaptık gördüğünüz gibi. Siz yokken ben <laughs> tamamlamıştım. Kusura bakmayın. Başlamadan önce abone olup like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Haydi başlayalım. İkinci bölüm. Şimdi buraya tıkla diyor. Tamam. Lan tıklıyor mu? Ha, yazı. Ha. Ne diyor? Tamam. Sanki anlıyorum ne dediğini. Tamam, tıkla. Tıkla tıkla tıkla. Tamam. Güzel. Buna tıkla. Şimdi buna tıkla. <laughs> Tamam, şimdi başlayabiliriz. Tamam, çık. Heh. Workers, adam satın alıyorum. Bir tane daha adam gelsin. Hop, geldi. Mükemmel. Böyle adamlarımız geliyor. Koyuyorlar. Biz de para kazanıyoruz. Para kazandıkça da insan alabiliyoruz. Yani inşaatçı. Sonra inşaatçıların hızını arttırabiliyoruz ve gelirimizi arttırabiliyoruz. Böyle böyle inşaatlar yapıyoruz. Evler yapıyoruz. Böyle level atlıyoruz. 25. level olmuşum. Pardon, 26. levele geçtim. Şimdi hızımızı arttıralım şöyle. Böyle ekrana tıkladıkça da daha hızlı gidiyor böyle. Şu anda bunlar böyle hızlı gidiyor ya. Şimdi basıyorum. Hop, daha da hızlı gidiyorlar. O yüzden böyle yapması daha da mantıklı. O yüzden ben sürekli ekrana tıklıyorum böyle. 720 720 gelirimizi arttıralım. Güzelce. Süper. Oha, çok hızlı <laughs> geliyor. 27. level olduk. Sağ üst köşede de yazıyor. Hani yazıyor şey. Kaçıncı level olduğumuzu. LVL 27 yazıyor. Hangisini alsam? Hepsinden daha pahalı olan şu anda gelir. Ama biz tabii ki de ne yapıyoruz? En önemlisi speed ve workers. Yani inşaatçı satın alma ve hızları. Ben inşaatçı satın alıyorum. Gel buraya böyle. Ve tamam. Güzel. Level atlayalım. 28. level. Burada rebirth reset var. Rebirth. <laughs> Ben buraya yanlışlıkla bir kere tıkladım. Her şey gitti. Ama her şey 10 katı oluyor. Rebirth de güzel bir şey ama. Reset. Her şeyin sıfırlanması kötü işte. Orası kötü bir tek. Hızları arttırayım şöyle. 740, 740 böyle gelsin işte sürekli. Hadi oğlum, daha zeminini yapamadık. Hadi hadi.
35'te 14'ünü yapmamışız. Ay yapmamışız diyorum, yapmışız. Hemen gelirimizi arttıralım şöyle. Tamam. Bu ne lan? VIP. İstemiyorum kardeşim, git. Ben Ronaldo'cuyum. Ve Roberto Carlos. Sü. Ve 30. levele geçtik. Şu anda 30. leveleyiz. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi. 760 lira geliyor. Şimdi bir tane tam tam geleceği anda bir tane insan aldım. Süper. Mükemmel. Koyun, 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 koyun. Koyun ne? Koyun dediğim yani o eşyaları oraya koyun demek istiyorum yani. Normal hayvan olan koyun <laughs> demiyorum. Yanlış anlayanlar öyle zannederler. Oha, video 4 dakika mı olmuş? Yuh. Daha az önce başladık. Haydi bakalım. Bu arada videoda kaç kere sizce haydi bakalım dedim. Yorumlara yazın bunu da. No thanks istemiyorum. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şimdi ne olacak? Oraları diziler. Tamam. Zemin bitti. Şimdi yeni pembe şeyler geldi. Tuğlalar. Hızımızı arttıralım şöyle. Bakayım hızları gelişmiş. Ama neyse. Mini minnacık da olsa fark ediyor. Olsun. Haydi, haydi bakalım, haydi bakalım. 760 lira gelsin, haydi bakalım. Gelirimizi arttırayım şöyle. Tamam, mükemmel. Çok iyi. 780 lira geliyor artık. Yeni tuğlalarımız da geldi. Yandan kamyoneti koyuyor böyle gördüğünüz gibi. Speed, hız. Hız arttırdım. Level up 33. level olduk. Aha, bedava bir şey varmış. Ne? Elmas. Alalım. 11 tane elmasımız oldu. Arkadaşlar bu elmaslarla ne yapıyoruz ya? Aranızda hiç oynayan var mı bu oyunu? Little'lı bir şeydi. Noodle gibi. Bak noodle dedim, canım noodle çekti. Allah'ım geliri arttıralım şöyle. Konuşmayı unutmuşuz bugün. Bak. Konuşmayı unutmuşuz bugün. Gene onu söyleyemedim.
Ben oyun oynamayı değil de konuşmayı öğrensem daha iyi olacak. 800 lira geliyor artık. İnsan satın alayım böyle inşaatçı. 17 level, 16 level, 16 level. Güzel. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Level. 35. Leveliz. 35'te 17'sini yapmışız. Güzel. Bunların hiçbirisi yok. Aga be. Hiçbir tane alamamışız. Aga be. Neyse. Yapacağız. Gelir arttırayım. Süper. Kapı yapılıyor gördüğünüz gibi. Kapı deseni oluşturuldu orada. Level up. Ve 36. Level. 17. Bütün şeyler 17. level şu anda. Workers 17, Speed 17. Gelir 17. Hepsi 17. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. 820 gelir geliyor bu sefer. Güzel ya. Bizim adamlar da iyi çalışıyor. Koyuyorlar öyle. Level up. Arkadaşlar çok uzun zaman böyle video atamıyorum. Kusura bakmayın yani artık sık sık atmaya çalışacağım yani. 7-6 günde değil de 3 güne falan atarım. 3 günde 2 tane bir tane falan atmaya çalışırım yani. Sizin için her şeyi yaparım. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. 820 lira geliyor. Süper. Arkadaşlar 50 abone olmamıza çok az kaldı bu arada. Bir abone gelirse o mutlu anı yaşıyoruz hadi. Son bir abone kaldı. Abone olmayı unutmayın bu arada. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Şu tavan da bitsin sonra videoyu bitirelim. Şöyle burası tavan değil mi? Aynen. Şu anda tavanın köşeleri yapılıyor. Aynen. Maviler. Koyacağız öyle mavileri üst üste bitecek. 35'te 18'ini yapmışız. Workers insan satın al. Süper.
Çok iyi oldu ya. Çok. Ama bak şimdi bak. Tırın, nasıl geliyor bak şimdi. Çok hızlı geliyor. Sırayla bir sürü inşaatçı var ya. O yüzden. Ve 40. levele geçtik. Ve şu anda 40. leveliz. Bayağı bir ilerledik oyunda. Çark diyor. Yok ya. Fışık. Bize şey için. Burada mı çark yok. Free yazmışlar oraya. Yanına da hemen reklam tuşu koymuşlar. Bedavaya basacaksınız, oradan reklam çıkacak. Yer miyiz la bu? Yer miyiz lan biz bunu? Çakallar. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım, haydi. Tamam, video 10. dakikada şu an. Şu alttaki şeyleri de bütün olarak 20 yapalım. Sonra da bitiriyoruz ve bu yeşillikleri aldım buradan böyle. %70'ini tamamladık. 80, 90, 100. Bitiyor. Çark. Aa, fre yazmıyormuş lan. Ben fre yazıyor diye görüyordum. Çünkü sürekli yanında fre yazıyor. Yani bedava. Hadi çık. İnşaatçı geldi. Süper. Çalışıyor bizim elemanlar. Koy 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 860 lira. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Süper. Ne? Ne? Abi benim gördüğüm doğru mu? 567 bin T para. Yuh. Abi çok fazla para, çok fazla para. Ama almıyorum tabii ki de. Ağaçlar da geldi. Bu evi bitirelim bence ya. Düşündüğüm gibi ise bitirmeyelim ama düşündüğüm gibi ise bitirelim. Aynen düşündüğüm gibi, düşündüğüm gibi. Tamamen üstünü çatıyla kaplayacağız. Sonra da videoyu bitireceğiz. Level up. Ve şu andan itibaren videomuz bitmiş olmalı ama hepsi altındaki 20 oldu. Level oldu. 20 level oldu. Şu anda videonun bitmesi gerekiyor ama bitmiyor. Çünkü ev bittikten sonra video bitecekti.
Hadi ev bitsin. Şaka şaka. Şu anda evin bitmesine saniyeler kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 4,5, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Dur dur. 10, 9, 8, 7, 7, 8, 9 ve 10. Bitti. Ha, orası var mı? Ve 9, 10. Bitti. <laughs> Ya. Kapa kapa. Bu iki katlı ev mi? Aynen. Yanlara da koyacaklar, şimdi bitecek. Bakayım. Yok kanka, biz videoyu bitirelim. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Seviyorsanız görüşürüz. Bay bay.